Selam. Bugün sizlere nefis bir muzlu rulo pasta tarifi hazırladım. Gerçekten yumuşacık kekiyle çok kolay sarılan, nefis bir kreması olan çok kolay bir tarif. Buyurun tarife geçelim. İlk olarak yumurtamın sarısını ve beyazını ayırıyorum. Şekerimin yarısını beyazına, yarısını da sarısına ekliyorum. Yumurtamın beyazına bir tutam da tuz atıyorum ve güzelce kabarana kadar çırpıyorum. Katı bir kıvama gelecek gördüğünüz gibi. Daha sonra yumurta sarılarımla şekerimi güzelce çırpıp sıcak suyumu ekliyorum. Kuru malzemelerimin hepsini eleyerek harcımı ekliyorum ve çok az karışana kadar çırpıyorum. Bütün malzemelerimi güzelce çırptıktan sonra bir spatula ile güzelce kenarda kalanları da toplayarak karıştırıyorum. Daha sonra yumurta beyazımı 3-4 seferde yavaş yavaş yumurta sarılı harcıma alttan üste doğru karıştırarak yumurta beyazlarımı söndürmeden yediriyorum. Son olarak yağladığım tepsime pişirme kağıdı seriyorum ve pişirme kağıdımın üzerinde sıvı yağla yağlıyorum. Güzelce yapıştırdım, gördüğünüz gibi gayet dümdüz bir şekilde pişirme kağıdım. Yumurta beyazlarını yavaş yavaş yedirdiğim kek harcımı tepsime döküyorum. Şöyle güzelce bir sallıyorum ve oturtuyorum iyice. Önceden ısınmış olan fırınıma pişmeye yolluyorum. Kekim gayet güzel bir şekilde pişti. Temiz bir pişirme kağıdının üzerine biraz pudra şekeri serptim ve onun üzerine aldım. Fırında pişirdiğim kağıdı da arkasından yavaşça çıkarıyorum. Gördüğünüz üzere pişirme kağıdım gayet kolay bir şekilde kekimden ayrıldı. Şimdi ilk sıcağı ile birlikte pişirme kağıdının yardımıyla kekimi rulo yapıyorum. Hafif çatlamalar olabilir, hiç problem değil. O gözükmüyor veya kekinizi sarmanızda bir engel oluşturmuyor. Evet, rulo yaptığım kekimi sarılı bir şekilde soğuyana kadar dinlendiriyorum. Daha sonra bu şekilde açıyorum ve hazırladığım kremamı içerisine sürüyorum. Kremayı sürmeden önce isterseniz birkaç kaşık sütle kekinizi ıslatabilirsiniz. Ben bazı yerlerini biraz ıslattım. Fırınımdan dolayı bazı yerler bir tık daha kuru kalmış çünkü. Gayet yumuşak bir kekse ıslatmanıza gerek de yok. Pişirilerek hazırlanan hazır pastacı kremalarından kullandım. Ben bunu çok seviyorum. Çok lezzetli oluyor. Aşağı yazacağım hangisi olduğunu. Sonra 2,5 tane muz kullandım. Onları bu şekilde sadece başlarını kesip kestim ve pişirme kağıdı yardımıyla da sıkı bir şekilde rulo haline getirdim. Ve sardığım şekilde de bir gece boyunca buzdolabında dinlendirip ertesi gün üzerine biraz pudra şekeri serperek süsledim ve servis ettim. Bir yemek kaşığı yardımıyla kremadan biraz alıp kenarda kalan boşlukları doldurdum ve düzledim. Daha güzel gözüküyor bu şekilde. Bir gece beklettikten sonra dilimleyerek rulo pastamı servis ettim. Gerçekten çok lezzetli, çok hafif, yumuşacık bir rulo pasta oluyor. Evinizde kolaylıkla yapıp afiyetle yiyebilirsiniz. Deneyen herkese afiyet olsun.